Böyle başla. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyi abi, seni sormalı. Abi sen internette gördük şimdiye kadar.
Eyvallah, teşekkür.
Canlı çekler yaptın.
Evet.
Ellerin fena şey yapıyordu.
Evet.
Dedik parmağı kalınca etini bayağı.
Beğendin değil mi? Hemen şimdi canlı canlı yerinde yapacağız bunu. Öncelikle tavuklarımız pişti mükemmel bir şekilde. Ne diyoruz? Hem yağlı hem ballı.
Allah Allah.
Sosyal medyada e, bizi bütün gurmelerde görebilirsin. Şu şekilde. Tavuğun büyüklüğünü de görüyorsun tabii ki.
Bayağı etli.
E, bir de özellikle şu sesi duyuruyorum. Şu şekilde.
Allah.
Şu şekilde hem yağlı hem ballı dedik. Olmazsa olmaz, son gelene kalmaz. Anketimiz devam ediyor. Hemen biz bu tavuğa açık kalp ameliyatı yapıyoruz.
Usta dokunuşlar.
Daha bu sistemi Nusret bile çözemedi. Bak içinden hazine çıkıyor. Görüyorsun değil mi? Ee, bir de senin tavuk yumurtlamış. Şu şekilde. Bu da sürpriz yumurtamız. Şimdiden afiyet olsun.
Eline sağlık abi. Eline sağlık.
Ellerine sağlık.
Eyvallah, sağ olun.